Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda Stumble Guys oynuyoruz. Bu aralar çok popüler. Ben de oynayayım dedim. Yani oynayacağız. Bu arada şu anda dışarıda çekiyorum videoyu ve yağmur yağıyor. Sesler için özür dilerim şimdiden. Yani burada tam yani bana bir seslen biri olursa da özür dilerim şimdiden. Neyse <laughs> yani ne görüşürüz, bay bay ya. Oyuna başlayalım hemen. Kameraya, telefona yaklaşıp konuşuyorum şu anda. Yani dışarıdayım. Loading. Bakalım ne çıkacak. Oyun bu arada Fall Guys'ın mobil versiyonu. Bu arada bu video çok kısa olabilir. Bunun için birçok kez hepinizden özür diliyorum. Geçtik. Of. Gittik ya. Ha, ben buraya geçince oluyor sanıyordum. Bu arada bana seslenirlerse kusura bakmayın. Çünkü öyle bir ihtimal çok yüksek. Dol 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 ya. Gittik. Gittik. Aç, aldık aldık aldık. Bu arada bu videoda göz kararı oynayacağım. Çünkü ne kadar süredir video çektiğim belli olmuyor şu anki video çektiğim uygulamadan. Arkadaşlar biri geliyor. Ses çıkarsa özür dilerim. Oynayacağım ben, sadece konuşmayacağım. Evet. Tur bitti. Geliyor geliyor. Ben en sağ üstteyim. Bakalım sıradaki oyunumuz neymiş? Devam ediyoruz. Bu şey kötü kötü. Başla, en öndeyiz. Kafama çekiç yedim ya. En baştan.
Bu videoyu yayınladığım saatte herhalde hala dışarıda olurum. Mobil veriyle çekiyorum zaten bu videoyu. Wi-Fi sıfırız. Oh. Allah'ım şu sabahtan beri oynuyorum bu oyunu. Hiç win alamadım. Aha bu tur 8 kişi kaldık. Hop, duvar oyunu çıkmazsa iyidir. Yani alırız diye düşünüyorum. Ha, bir tur oynayacağım bu videoda. Turlar uzun sürdüğü için bir tur oynayacağım bu videoda. Bitireceğim. Daha oynayamam. Öyle. Gördüğünüz gibi. Allah'ım bismillah. Hop. Çok iddialıyım. Allah'ım hadi. Hop. Hayır. Baştan başlatma. Baştan başlatmış ya. İmkansız. İmkansız ki geçemem. Ya. Evet, elendik. Stumble Guys'ı severseniz daha fazla videosunu atabilirim. Atarım da yüksek ihtimal zaten. Hı. Gördüğünüz gibi şunlar açıldı. Reklam geldi.
İmkansızı görmeye hazır mısınız?
Reklamdan sonra kapanış yapar videoyu bitiririm.
Gerçek hızla daha önce hiç tanışmadınız.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda buraya kadardı. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.